Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir Antalya öğleninden herkese merhabalar. Evet. Neredeyim? Arsadayım her zamanki gibi. Şöyle kafam esti. Yavruları bir kaldırayım dedim. Gördüğünüz gibi yirmiye yakın yavru ve yavru ekesiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Tam öğlen güneşindeyim. Güneş yukarıda. Ama durmak yok. Yola devam. Bugün bunları yatırdım, yatırdım, yatırdım. Şöyle bir baktım, güzel bir esinti var. Hafiften bir esinti var. Dedim ki tam böyle yavruları kovalama zamanı. O yüzden ben de ne yaptım? Hepsini kaldırdım arkadaşlar. Şöyle biraz daha. Bunların hepsi sökülecek arkadaşlar. Hepsi sökülecek. Bu yaz ulan kalkma lan sen, kalkma lan. Bak bu kuşu indirecek namussuz ya kuşlar. Daha küçük biraz biliyor musunuz arkadaşlar? Neyse. Yeni Araplarımız da yerlerine alıştı. Hop. Evet. Kuşlardan bazıları taklayı çevirdi arkadaşlar. Ufak ufak sefer yapmaya başlayan da var aralarında. Mesela şu boz. Bakın boz başladı sefer yapmaya. Ondan sonra ne var? Şekeri taklayı sertleştirdi. Miro'nun biri taklayı sertleştirdi. Velhasıl kelam. Ne var şimdi yukarıda? İki tane Miro var. Canımın yavruları var, üçü. Üç tanesi Cano'nun yavrusu arkadaşlar. Birebir yavrusu. Şekeri var. Bir tane yavru boz var. Hüseyin abiden aldım. O şey yaptı. O sefere başladı. Onu artık teke alacağım. Durum bu. Ee, aslında akşam üzeri gölgede salacaktım kuşları da. Hafif esinti var ya, yavrular için çok iyi. İdeal bir hava. Bir de böyle yakmıyor yani. Aşırı bir şey yok. Esinti var çünkü. Tam güzel bir uçuş şey yap. Bakın şekeri şöyle bir zoom yapayım da. Şekeri başlamış böyle taklayı sertleştirmeye. Yakında o da şey yapacak arkadaşlar. Şimdi iki tane miro var. Üç tane canımın yavrusu var. Şekeri var. Gök var. Bir de boz var. Hüseyin abiden aldım. Hüseyin Sığırcı'dan. Sağ olsun hediye ettiği boz var. Cici baş dediklerinden. O da şey yaptı. E, sefer yapmaya başladı. Şimdi lan Cano'nun yavruya bak vallahi. Şu bakın şu o.
Kaç tane var şu an yukarıda? üç, altı, yedi. Arkadaşlar ortalama bir yirmi tane falan yavru kovalıyorum. Öyle söyleyeyim size. Hani bu yaz bol bol sefer videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Hatta böyle şey yapacağım. Biri gelecek, biri gidecek. Biri gelecek, biri gidecek. Ama tabii on beş gün, yirmi gün falan anca şey yaparlar. Hani taklayı çevirip ufak ufak sefere başlayacaklar. Miro'ya bak, Miro'ya. Eşyalıya nasıl zilli takla atıyor. Bu yaz sefere doyacağız arkadaşlar. Allah nasip ederse. İnanılmaz da kuşlar uçuruyorum. Bu gördükleriniz şov yapacak. İnşallah. Ölmez, başına bir şey gelmezse. Bu şekeri vardı ya arkadaşlar. O düz olan. Bir de perçem vardı. Perçemin kanadı kırıldı. Nasıl kırıldı diyeceksiniz. Bilmiyorum. Geçenki videoda anlattım mı ben onu ama. Kümesin içinden bir çıktı hayvan. Hani fırlıyorlar ya. Fırladı, taklayı bir koydu. Ters taklayı bir atınca hayvan düştü. Kanadı kırıldı. Ben de ona hediye verdim Veysel'e. Dişiydi zaten, ona da bir dişi lazımmış. Al dedim birader, kanadı kırık ama altı çok sağlam. En azından üretsin. Bir faydamız olsun. Ben biliyordum zaten başına bir şey geleceğini de. Hani biraz erken geldi. En azından şöyle bir seferini meferini başlasaydı iyiydi. O yüzden yakından çekmiyorum arkadaşlar. Böyle uzaktan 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 izleyelim hep beraber. Şu an bunların kanatları kuvvetleniyor. Sıktı olanlar, sersemde olanlar bakın şekeri yavaş yavaş şeye başladı. Yoklamaya başladı yukarıda. Mirolara bak ya. Mirolar vallahi erken söküldü. Ben pek beklemiyordum bu kadar erken söküleceğini. Eş, eş aldıktan sonra kuş kendini toparladı. Araplara bak, Araplara. İşin güzel yanı fazla kedi dolanmıyor ortalarda. Atmaca da yok. Yani otuz tane yavru olsa otuzunu da sökeceğim, öyle söyleyeyim size. Daha var ya, bir on tane daha var. on on iki tane daha yavrum var da onları da artık şeye ayırıyorum arkadaşlar. Eylül'de uçuracağım. Şu an Cano'nun üç tane yavrusu var. iki tane Bülent'e hediye vereceğim. Bülent'e iki tane hediyem var. Bozkirli Cano'nun yavrularından. Birebir yavrusu. Onları Bülent'e vereceğim. Nasip olmadı gitmek o tarafa. Miro'ya bak, Miro'ya bak lan lan lan. Mirocuklar iniyor, mirocuklar. Bunların ikisi de dişiymiş arkadaşlar bu arada. Bakın şu kalkan Araplardan da birisi kaçak indirdiğim Arap. Bak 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 boza bak boza.
Rüzgara karşı uçuyor, şey yapıyor ya. Evet. Biri gök, biri boz. Şu da baba bozun yavrusu arkadaşlar. Sonradan şey yapan boz. Evet, geriye bir göküm kaldı. Bu da hani iki kardeşli arkadaşlar biliyorsunuz. Onun birini verdim. Sahiplendirdim. Bu da bana kaldı. Bunu vermeyeceğim. Bunu uçuracağım. Bu sanırım erkek. Haydi oğlum. Aferin sana. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Sesim, ses bozuluyor olabilir. Kusura bakmayın. İşte denize yakın olmanın dezavantajı da bu arkadaşlar. Ee, yani uçurduğunuz kuştan pek bir şey anlamıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bir de sıcak. Normalde bunları şu an bu Arap da gitmiş Miro ile eş almış, iyi mi? Bak bak bak, bu da kızmış bak. Bunlar ot mot topluyorlar he. Miro yumurtlayacak. Şöyle göstereyim ben size de. Bak şuraya da ot toplamış. Görüyor musunuz? Hoşlar, ne yapıyorsunuz ya? Bunların biri kaçak indirdiğim Arap var ya arkadaşlar. Şu ulan bunlar birbirine de çok benzemiş. Şu sağdaki kaçak indirdiğim Arap. Bu da benim kendi Arap'ım. Ee, Mehmet'le oynayan Arap var ya, onun yavrusu bu. Yakında bunlar şov yapacak. Bak bu kaçak Arap'la ulan ne kadar benziyorsunuz. Ben size boncuk takayım ya. Vallahi bir boncuk şart bunlar arkadaşlar. Bunu Veysel'e geri vereceğim arkadaşlar. Şu gökü biliyorsunuz Veysel'den almıştım. Ee, kuş güzel söküldü ama çift çift atıyor. Yani anlayacağınız bana yaramaz. En azından denemiş olduk. Şu güzelliğe maşallah. Evet. Bunu Veysel'e vereceğim geri. Mirocuk da yakında yumurtlayacak. Ot toplamışlar, bir şeyler yapmışlar. Lan! Oğlum sen rahatsız mısın? Niye böyle duruyorsun? Bunda bir şey var. Bakayım. İnişine bir bakayım. Evet, kuşta bir şey var. Onun yavrusu. Onu ben buradan ayırayım. Bir götüreyim. Sıkı bir bakım yapayım ona. Niye kalktın oğlum sen şimdi?
Diri de duruyorsun ama hiç halin yok gibi lan senin. Bir şey mi var senin? Evet, bir şey var bunda. Bunu ben bir yoğun bakıma alayım. Bunlar da yeni getirdiğim Araplar arkadaşlar. O demin gördüğün Arap'ın kardeşleri bunlar. Şu üçü. Şu üçü. Bir tanesi de içeride. Bu biraz küçük, onu çıkarmadım. Bu da diğer kardeşleri. Bakın bu bunu çıkarmamamın sebebi çok küçük. Bir de hani yorulmaması lazım arkadaşlar bu kuşun. Bakın şu hani kuşu diyorsunuz ya abi ne zaman uçurmaya başlayayım. Şu burnunun üstüne bakın arkadaşlar. Burnunun üstündeki tüyler var ya, onlar tamamlandıktan sonra hani kümesten dışarı çıkarabilirsiniz. Burnunun üstüne bakacaksınız. Yani şu burnunun üstündeki tüyler, bakın bu da tam geldi gelecek. Ondan sonra dışarı çıkarabilirsiniz. Dumanımızı çıkartmıyorum. Bir de bunu çıkartmıyorum dışarı. Dumanı da akşam uçuracağım gölgede. O yüzden dışarıda durmasın. Bu çünkü çok uçuyor. Şu bozkirliği ben bir alayım da onu bahçeye götüreyim. Onu bir yoğun bakım yapalım. Yoğun bakım ünitesine sokalım. Aslında bir şey yok da biraz zayıf kalmış. Niye öyle olduysa anlamadım. Kurt ilacı gireyim ben bunlara. Bir de şu bozkirli Canon'un yavrusu, şu kapının ağzındaki Canon'un yavrusu. Farklı babalardan yalnız arkadaşlar. Şu farklı baba, şu farklı baba. Şu risasımız da ne olacak? Bunu da tüyden çıksın da sahiplendireyim. <laughs> Nasıl kovalıyor? Bak bak bak. Ay kızım benim. Ne yapacaksın sen? Oynayacaksın mı? Az kaldı az. Bu da yakında başlar. Titrek kafalı seni. Acıkmış bunlar ya. Şunlara biraz yem atayım bakayım. Yemimiz nerede? Gelin lan kekolar. Arsada beslemenin avantajlarından biri de böyle arkadaşlar. Sabit bir yerde yemlemediğim zaman birbirlerinin boklarını da yemiyorlar işte. Al. Deniz sezonu da açtık ya. Güneş de tam tepeden vuruyor mübarek.
Araplar da ayrı güzel ya, değil mi? sekiz tane Arap var burada arkadaşlar. Ara- Arap sökeceğiz bu sene. Bakalım hangileri neler yapacak, izleyeceğiz hep beraber. Şu da baba bozun yavrusu. Susamış. Susamışlar. Bazılarını dışarıda bırakıyorum arkadaşlar ki hayvanlar şey yapsın diye. Yok ya, açmayayım ben, bunlar da biraz fazla. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmuyoruz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra akşama da Allah nasip ederse dumanı bir çekeyim. Bir de sefer videosu çakalım bundan sonraki videoda da. Bir sefer videosu izleyelim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri de açmayı ihmal etmiyoruz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.